Türkiye'nin birçok şehrinde olduğu gibi Samsun'da da kuraklık nedeniyle tehlikeli bir seviyeye ulaşan su sıkıntısını Büyükşehir Belediye Meclisi'nde dile getiren Başkan Yusuf Ziya Yılmaz, sorunun çözümü için düğmeye bastıklarını belirtti.
Dünyadaki bu küresel ısınmadan da kaynaklanan bir boyutu bizim bölgemize de son on beş on altı aydır, yani geçtiğimiz iki bin on üç iki bin on dörde bağlayan kışı da kapsayacak şekilde bir yansıması oldu. Bir kuraklık yansıması oldu. Bu kuraklık yansımasının da e, siz değerli meclis üyelerimin, belediye başkanlarımın farkında olduğunu ve bununla ilgili kırsalda ciddi sıkıntılarınızın olduğunu biliyorum. Köylerimizde özellikle e, köylerimizin derin kuyu pompasıyla veya kesonlarla e, su çerek, çekerek suyunu hallettiğimiz ki yüzde doksanı köylerimizin böyle su sorununu çözüyor. Bu ölçekte bu e, kuraklığın neden olduğu hem kesonlarda hem de derin kuyu pompalarında e, su çekme yüksekliğinin e, arttığını ve dolayısıyla da su kapasitesinin ve su debisinin düştüğünü hep beraber görüyoruz. Bunun yarattığı sıkıntıları hep beraber izliyoruz ve hissediyoruz, yaşıyoruz daha doğrusu. Tabii kuraklık biraz bizim alışkın olmadığımız bir şey. Özellikle Samsun ve bölgesinin, Karadeniz bölgesinin kuraklıktan içme suyu ve kullanma suyu ölçeğinde e, sıkıntı çekeceğine dönük bir şeyimiz yok. Bir, e, bir vehim, bir, e, bir e, kaygı hiçbir zaman duymadık. Çünkü alışkın değiliz böyle bir şeye. Samsun'un tarihinde olmayan ölçekte bir kuraklıkla, kuraklıkla karşı karşıyayız. E, yapmamız gerekenleri hızla yapmaya çalışıyoruz. İnşallah umduğumuz gibi de e, olur. Önümüzdeki günlerde en az dün akşamki gibi, yani e, şöyle on günde bir dün akşamki gibi haftada bir bir yağış olsa, bu en son dün akşamki yağan yağmur bir iki günlük şehir ihtiyacını karşılıyor.